Güzel İzmir. Anadolu'nun batı ucunda limanı sayesinde bütün Akdeniz kentleriyle ortak bir bağ kurabilmiş, Atatürk'ün deyimiyle 40 asırlık atalar yurdu. Bu güzel kentte 15 Mayıs 1919 günü Türk milletinin ateşle imtihanı başladı. İtilaf devletlerinin öncülüğünde sabahın ilk saatlerinde pasaporttan karaya çıkan Yunan birlikleri Konak Meydanı'na doğru ilerlediler. Ve o an hükümet konağının karşısında ilk kurşunu atan Hasan Tahsin, Anadolu'nun mücadele kıvılcımını ateşledi. Türk milleti başta İstanbul olmak üzere ülkenin dört bir tarafında protesto mitingleri düzenledi. İzmir'in işgaline karşı çıkan İstanbul'da yapılan bir mitingde ise Türk kadınının sesi Halide Edip Hanım'ın kimliğinde şöyle diye geldi. Gece en karanlık ve ebedi göründüğü zaman gün ışığı en yakındır. Ne İstanbul hükümetinin zavallı siyaseti ne de itilaf orduları bir sürü gencin bu haksız işgal karşısında İzmir'e gitmesini engelleyemedi. Mustafa Kemal Paşa da Havza'dan İzmir'in işgalini kınadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm kültürel unsurlarının bir arada bulunduğu İzmir'de işgalle birlikte toplumsal uyum ve barış büyük ölçüde bozuldu. Bu kara günlerden esarete karşı İzmirli yurtseverler ve Türk milleti Mustafa Kemal Paşa önderliğinde istiklal mücadelesini gerçekleştirdi. Türk milletinin İzmir'de ateşle imtihanı ve kara günleri 3 yıldan uzun sürdü. Ardı ardına gelen savaşlar, İnönü Muharebeleri ve Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa. O, bu savaşta milletin makus talihini de yendi. Eskişehir Kütahya Savaşı ve ardından gelen Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türkler uçurumun kenarında ocaklarını ve yurtlarını korumak için savaştılar. Ve Büyük Taarruz. Yunan ordusunun Dumlupınar'da yenilgisi ve geriye çekilmeye başlaması. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emriyle Türk ordusu önde süvariler, arkada piyade ve topçu unsurlarıyla nefes nefese İzmir'e doğru ilerledi. Uşak, Kula, Salihli ve Manisa gibi pek çok yerleşim yerinin yanıp kül yığını haline gelişi.
Ve 9 Eylül 1922. Sabahın ilk saatlerinde Sabuncubeli'nden inen Türk süvarileri Bornova'yı kurtardı. Türk süvarileri hızla Alsancak üzerinden önce İzmir rıhtımına varıp denizin mavisiyle buluştu. Saat 10.30'da Türk süvarilerinin öncüleri olan Yüzbaşı Şerafettin, Teğmen Ali Rıza ve Teğmen Hamdi İzmir Valiliğinde Türk bayrağını gönderecektiler. Artık İzmir kurtulmuştu. Türk askerlerinin kente gelişi sürüyordu. O an Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa, Belkahve'de yanında İsmet ve Fevzi Paşalar elinde dürbünle İzmir'i izliyordu. Türk askerinin kente girdiğini ve yönetimi üstlendiğini duyduğunda gülümsedi. Gazi 10 Eylül günü zeytin dalları ile süslenmiş bir otomobil içerisinde halkın coşkun sevgi gösterileri arasında İzmir'e girdi. Ancak 13 Eylül 1922 günü İzmir yakıldı. 3 gün boyunca devam eden yangının kızıllığı şehrin her tarafına vurmuş, etrafı sarmış ve rıhtımda toplanan halkın yüzünü korku kaplamıştı. İzmir'in üstündeki kızıl sahne öteki şehirlere de sirayet etti. Başta Alsancak olmak üzere kentin en gelişkin yerleri bu yangından ağır zarar gördü. Şehrin üçte biri bu yangında kül yığını haline geldi. Güzel İzmir, kara günden sonra ak gününe kavuşmuşken bu büyük yangınlar üzerine gri bir kül yığını örtüldü. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.